Kıymetli basın mensupları, bugün benim yirmi altıncı evlilik yıl dönümüm. Ee, eşimle ilk defa bir planlama yapmıştık ama bugün buradayım. Ona şunu söyledim. Seninle attığım imzadan sonra hayatımın en önemli imzasını atmak üzere müsaadeni istiyorum dedim. Ee, şunu ifade edebilirim ki empati duymak farklı bir şey, bir şeyi yaşamak farklı bir şey. Bu deprem sürecinde bu takımın, e, gelmesi gereken nokta, beklentiler, e, bunlarla ilgili her şeyi yüreğimde hissediyorum. Burayla ilgili sadece bunu söyleyebilirim. Geldiğimiz takımın şu anda sahası yok, tesisi yok, e, o yok, bu yok, her şey sıfır, sıfır oyuncusu var. Belki de şu anda profesyonel ilk imza ben olacağım herhalde başkanım. Belki de evet. Böyle bir süreçte beni bağlayan, geldiğim günden beri başkanım ve değerli yönetim kurulu üyelerinin gösterdiği sıcaklık ve inanılmaz bir heyecanları var. İnanılmaz bir istek arzuları var. Bu şehir zaten Süper Lig'i görmüş, her şeyi yaşamış bir potansiyeli olan takım. İnanıyorum ki biz de takımımızla birlikte bu merdivenleri, basamakları hızlı bir şekilde yükseleceğiz. Onunla da kalmayıp başkanımın şampiyonluk diye koyduğu hedefi şu anda satın alıyoruz. Çünkü başka seçeneğimiz yok. Genç oyuncuların kazandırılması, bu satış yönünün geliştirilmesi, kendi öz kaynaklarına yönelmesi. Çünkü zaman zaman o süreçleri yaşayan yıllara baktığınız zaman hep bir popülizmle başlayıp bir noktada tıkanan Maraşspor ve benzeri takımlar oldu. Ama o kadar güzel planlamalarla, hesaplamalarla ve çalışmalarla hazır bulmuşlukları görünce e, inanın ben de şu anda hiç yaşamadığım kadar bu kadar tecrübeli olmama rağmen o heyecanı duyuyorum. İnşallah her şey çok daha güzel olacak. Bu konuda e, her şey eksikken bu sinerjiyi, enerjiyi hissetmek çok farklı bir duygu. Aranıza geldiğim için çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.